Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Önemli bir gelişme var arkadaşlar. Maalesef zorunlu emeklilik halen devam ediyor. 696'lı KHK'lı işçi arkadaşlara ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dün arkadaşlar yazı yayınladı ve işçi ve sözleşmeli personelin emekliliğe ayrılması ile ilgili. Dediğimiz gibi maalesef biz bu videoyu şu an 16 Şubat 2022 tarihinde yapıyoruz. 696'lı KHK'lı arkadaşların zorunlu emekli edilmeleri problemi aynen maalesef devam ediyor arkadaşlar. Dağıtım yerine bakanlığımız ve bağlı birimlerine sürekli işçi 696 kadrolarında ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesinin B fıkrası hükmü uyarınca sözleşmeli personel pozisyonlarında görev yapan personelin emeklilik, yaşlılık ve malulük almayı hak kazanmaları halinde yapılacak işlemlere ilişkin olarak aşağıda yer alan açıklamalar yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Diyor yazıda. 1. İşçi personel. Bilindiği üzere personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı kapsamında alt işveren bünyesinde çalışanların sürekli iş kadrosuna geçirilmesine ilişkin olarak 375 sayılı KHK'ya 690 sayılı KHK'nın 127. maddesiyle eklenen geçici 23. madde ile sürekli işçi kadrolarına geçirilenler birinci fıkrada öngörülen şartları taşıdıkları sürece ve çalıştıkları teşkilat ve birimlerde geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi kapsamında hizmetleri yürütmek üzere istihdam edilebilir. Bunların istihdam süreleri hiçbir şekilde sosyal güvenlik kurumlarından emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almaya hak kazandıkları tarihi geçemez hükmünü amirdir. Ayrıca konuya ilişkin olarak 14.6.2018 tarihli ve 65.713 sayılı yazımız ile 81 İl Müdürlüğü'ne dağıtım yapılan Mülki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Müsteşarlık Makamı'nın 31.5.2018 tarihli ve 467 sayılı genel talimatı yazısında bu hüküm gereğince personelin herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almaya hak kazanıp kazanmadığı hususu görev birimlerince takip edilecek. Emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almaya hak kazandığı tespit edilen personelin emeklilik işlemleri başlatılıp kurum ile ilişkili kesilerek personel daire başkanlığına bilgi verilmesi talimatı bulunmaktadır diyor yazıda. Yani arkadaşlar yazıda diyor ki 696'lı arkadaşları direkt emekli edin, beklemeyin arkadaşlar. Maalesef bu problem aynen devam ediyor. Biz sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Ta ki bu problem bitene kadar arkadaşlar. Sizden isteğimiz tek bir şey var. Sadece abone olup bildirim zilini açmanız, bize destek olmanız. Videolarda hep bahsediyoruz. 100.000 abone olalım. Ankara'ya, sendikalara, partilere sesimizi gümbür gümbür duyuralım diye. Arkadaşlar ne kadar büyük kanal o kadar büyük güç demektir, ses demektir. Sesinize ses olmaya devam edeceğiz. İki sözleşmeli personel. Bilindiği üzere bakanlığımız bünyesinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesinin B fıkrasına göre istihdam edilen sözleşmeli personel ilişkin iş ve işlemler anılan madde ile 1978 tarihli ve 15.754 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe girilen sözleşmeli personel çalışması ilişkin esaslar kapsamında yürütülmektedir. Esaslar 12. maddesinde özel konumlarında yaş haddine ilişkin özel hüküm bulunan haller dışında 65 yaşını bitirmiş olanlar sözleşmeli olarak çalıştırılamazlar. Sözleşmeli çalıştırılmaktayken 65 yaşını dolduranların sözleşmeleri 65 yaşını doldukları tarihte hiçbir işleme gerek kalmaksızın sona erer hükmü yer almaktadır diyor. Burada da arkadaşlar sözleşmeli personelin 65 yaşını dolduranların emekli edilmeleri isteniyor arkadaşlar Aile Bakanlığı'nda. 24.11.1994 tarihli ve 4046 sayılı özelleştirme uygulamaları hakkında kanun hükümleri çerçevesinde özelleştirme programından da kuruluşlarda iş kanunu hükümlerine tabi daimi işçi statüsüne istihdam edilen 4046 sayılı kanuna değişiklik 22. maddesine göre nakil hakkı bulunmayan personelden iş sözleşmesi özelleştirme tarihinden önce kamu tarafından veya özelleştirme tarihinden sonra özel sektör tarafından kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde sona erdirilen 4B sözleşmeli idari büro görevlisi ya da idari destek görevlisi pozisyonlarında istihdam edilmesine, yazı devam ediyor arkadaşlar, İlişkin ek 9. maddede bu madde kapsamında sözleşmeleri 5510 sayılı kanun hükümlerine uyarınca yaşlılık veya malulük aylığına kazandıkları tarihte sona erer. Söz konusu tarih kurumları Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nca talep edilir hükmü 657 sayılı kanunun geçici 43. maddesi çerçevesince sözleşmeli personel statüsüne geçiş hakkına sahip olup anılan kanunun 4. maddesinde Mülga C fıkrasına göre geçici personel statüsüne görev yapmaktayken 4B sözleşmeli idari büro görevlisi ve idari destek görevlileri ünvanlı pozisyonlara atanan personel ilişkin geçici 11. maddede 657 sayılı kanunun 4. maddesinin Mülga C fıkrasının 2. paragrafı kapsamında yer alan bu madde uyarınca sözleşmeli personel pozisyonlarına atananların sözleşmeleri 5510 sayılı kanun hükümleri uyarınca yaşlılık veya malulük aylığına hak kazandıkları tarihte sona erer. Söz konusu tarih kurumlarınca Sosyal Güvenlik Kurumu Bakanlığı'nca talep edilir hükmü yer almaktadır. Bu itibarla 1. Sözleşmeli personelin 65 yaşını doldurduğu tarihte hizmet sözleşmesi feshedilerek SGK işten ayrılış bildirgesinin Personel Genel Müdürlüğü'ne gönderilmesi. 2. Sözleşmeli idari büro görevlisi ve idari destek görevlisi pozisyonunda görev yapan personelin yaşlılık veya malulük aylığına kazanmadıkları SGK'dan talep edilerek yaşlılık veya malulük aylığına kazandıkları tespit edilenlerin hizmet sözleşmesinin feshedilmesi ve SGK işten ayrılış bildirgesinin Personel Genel Müdürlüğü'nce gönderilmesi. 3. Sürekli işçi 696 kadrosunda görev yapan personelin emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almaya hak kazanıp kazanmadıklarını SGK'dan talep edilerek emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almaya kazandığı tespit edilen personelin emeklilik işlemlerinin başlatılıp kurum ile ilişki kesilerek SGK işten ayrılış bildirgesinin Personel Genel Müdürlüğü'ne gönderilmesi. 4. Yazımız kapsamında işlem tesis edilecek tüm birimlere yazılı olarak bildirim yapılması hususunda gereğini bilgilerinizi arz ve rica ederim.
Engin Demir Bakan adına Personel Genel Müdür Vekili arkadaşlar ve bütün kurumlara bu yazı gönderilmiş. Gördüğünüz gibi dağıtım bölgeleri de ekranda duruyor. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri, Döner Sermaye Merkez Müdürlükleri, Destek Hizmetleri Daire Başkanlıkları, Sosyal Yardımlar Genel Müdürlükleri, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü, Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı, İş Denetim Birim Başkanlığı gibi kurumlara gönderilmiş. Bakın burada da bir ayrımcılık var. Dikkatinizi çektim bilmiyorum arkadaşlar. Sözleşmeli personel 65 yaşına kadar çalışabiliyor. Ama 696 KHK'lı işçi arkadaşlar prim günü, emeklilik günleri dolduğu anda bir gün bile çalıştırılmayarak emekli ediliyor. Buradan yetkililere tekrardan sesleniyoruz bu video vasıtasıyla. Lütfen bu ayrımcılığı ortadan kaldırın. İnsanlar 65 yaşına kadar çalışabilsin. İnsanların üniversitede okuyan çocukları olabilir, kredi borçları olabilir, kirada oturmak istemeyip ev kredisi çekip ayda 1000 lira, 2000 lira, belki 3000 lira, belki 4000 lira kredi ödüyor olabilir. Emekli olduğu anda özellikle bu 696 KHK'lı işçi arkadaşlar bugünün şartlarında 2500 TL civarı bir emekli maaşı alacaklar. 2500 TL maaşla nasıl geçinsin bu insanlar? Özellikle üniversitede çocuğu olanlar varsa ve eşi de çalışmıyorsa hakikaten çok zor. Çocuğun bir kere sırf üniversitede şehir dışında bir çocuğunuz varsa ve üniversitede okuyorsa farklı bir şehirde sırf çocuğun masrafı bile 2500 lirayı bulur arkadaşlar. Kitap masrafı, eğitim masrafı, harç bedelleri, kendi oturduğu yurt bedeli ya da evinde oturuyorsa kira bedeli gibi gibi bir sürü masraf vardır. Buradan yetkililere seslenelim. Lütfen bu zorunlu emekliliği bir an önce kaldırın. İnsanlar 65 yaşına kadar istedikleri yaşlara kadar çalışabilsinler deyip videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz abone olup bildirim zilini açın. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Ve zorunlu emeklilik için bu videoyu da paylaşın ki sesinize daha çok yayılsın diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olup bildirim zilini açmanız kendinize bu tarz videolarda fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu, hiçbir özel bildirimi kaçırmazsınız arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun. Zorunlu emeklilik bitene kadar video üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar.